Takıma gelen Skye ve Reyna yüzünden yani oyunu doğru düzgün oynayamadık zaten. Ben sadece size şunu sormak istiyorum. Sizin takımınıza böyle Reyna ve Skye gelse sizin tepkiniz ne olurdu? Cypher'la benim tepkim ortada. Yani bence fazlasıyla kendimizi tuttuğumuzu düşünüyorum ben. Çok da fazla uzatmayacağım. Videoda çok da fazla uzun olmayacak zaten. Yani genellikle baş kısımları koydum. Bir yerden sonra devamını koymak bile istemedim. Çünkü her şey tekrara falan başlıyordu.
Yoru açılmayacaksın değil mi?
Elo'ya göre değişir. Dur be kanka, daha başlamadık amına koyayım, dur.
Sadece soru sordum. Açılacak mısın, açılmayacak mısın?
Zıplayalım.
En fazla burada falanım. Açıp da gidip ölmeyeceğim.
Spike yerleştirildi.
Geberdi. Geçit kapandı.
Elimi kolumu seveyim lan. Oğlum çözmüşüz la.
En az iki burada buradalar.
Değil mi?
Bayağı gibi kanka.
A kanka zaten. A gelecekler. TP atacaklar. Şurada.
Bayağı kanka.
İyi denemeydi.
Cansın. Yem çıktı.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Ah be kardeşim.
Kanka aynen Cypher kardeşim benim, orada bekle.
Sen konuşuyorsun, salak gibi pikliği bölüyorsun, sonra bana laf atıyorsun.
Kanka sen salak mısın? Pikleyeceksin tabi. İnfosunu ver bari.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır.
Spike B'de düştü.
Zıplayalım.
Son 30 saniye.
Ah lan.
Yoru aynen. 200 IQ Yoru place.
Ne anlatıyorsun kanka sen?
Sen çok konuşuyorsun kanka.
Sen ne anlatıyorsun, ben onu anlamadım.
Sen çok konuşuyorsun ha.
Pardon kanka.
Yok ben A'yı görmedim de kanka yani avantaj sizde. Öldüğünüz yerlere de bakmadım. Açılıp öldüysen niye adama laf ediyorsun ki sen? Ne yapmasını bekliyorsun mesela Cypher'ın?
Salak gibi buradan pikliyor.
Kanka açılmalık bir şey yok. Pikleyeceğim tabi. Bari infosunu ver de
Kanka
Yoru kanka info dışı
piklemeyeyim o zaman.
pikleyeceksin bak, kimse sana pikleme demiyor zaten.
konuşmasana ya.
Bu arada TP'ye erken attım kanka, ondan kaldık böyle. Normalde TP şu bahçeye gitseydi böyle olmayacaktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
İndi bakalım herkes neredeymiş?
Ben şeyi kaçırdım ben ya şöyle söyleyeyim bak, ben TP'nin şurada olsaydı round alma şansım vardı.
Pardon kanka.
Doktor değilim ama.
Tamam.
Yok abi, biz bir yerde hata yapıyoruz ama nerede bak, nerede?
Sakın kalkma.
Çok gitme. 4A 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 hemen dönelim hızlı.
Heaven'a ulti attı.
Spike A'da düştü.
Mermi bitti anasını satayım.
Geçit kapandı.
Bir düşman kaldı.
Vurdum Heaven'a. Sonun infosu nerede?
Ah be kardeşim.
Bu işi
Çok güzel. Budur işte beyler, bu.
<laughs>
Spike A'da düştü.
Oğlum yanlışlıkla vurdum lan.
Kanka ben dönüyorum.
Bir düşman kaldı.
Oğlum adamı yanlışlıkla vurdum lan. <laughs> O ne lan?
Killerimi çalarak kill al kardeşim, eline sağlık.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız.
Bravo.
Biz savaşçıyız.
Bravo. Yoru kanka.
Helal beyler, kurt kapanı taktiğiyle alıyoruz.
Kanka vallahi buranın sıkıntıları var, yemin ediyorum ha.
Cypher fark ettim mi? Skye çok boş yapıyor.
Senin grubunda kanka, ondandır. Ne oldu, niye sustunuz ya? Çok mu ağır oldu?
Yok lan.
Gidiyorum.
Yok lan, helal dedim içimden kanka. Vallahi nereden anladın? Dedim iki zeki bir araya gelmiş değil mi? Niye sustun lan?
Oyun zekaları uyuşuyor ya, o yüzden anlamıştım.
Bey uzun.
Yok lan, niye sustu ben onu anlamadım.
Buraya kadar.
Son 30 saniye.
Ah be kardeşim.
Görevin daha bitmedi.
Gitti Reyna'yı kaldırdı ya lan.
Yine aynı olduğum yer.
Dünyamızı yerle bir etmelerine izin vermeyeceğiz.
Silah lazım.
Oğlum bu Yoru niye obez gibi konuşuyor? Göt göbek bir herif gibi.
Sen kanka sen niye orospu evladı gibi herkese karışıyorsun?
Harbi ha.
Biri sana bunu diyor mu peki, demiyor. O yüzden kapa çeneni, normal oyunu oynuyorsun. Oyna, oynamıyorsan kapa çeneni.
Ben muteledim ya. Muteledim bu obezi. Git 12 tane dürüm döner ya hadi.
Amına koyduğumun oğlu.
Hadi koçum.
Zıplayalım.
Hadi. Tontişim benim hadi. Hadi.
Allah'ım.
Harbiden obez olmasa bu kadar kudurmazdı ama ya.
Yanağındaki yemeği çek de konuş.
Belli bu ikisinin piri oldu. İkisi de yarışıyor kanka orospu evladıyla ilgili.
Hangimiz daha çok kanka? Yarış kim kazandı?
Şu anlık sen öndesin.
Annen mi ben mi?
Kanka siz var ya Reyna ve Sky susmazsanız harbi ananızı sikeceğim sizin, az kaldı bak.
Cypher, bu arada analar kutsaldır, ayıp ediyorsun. Sen de mi obezsin yoksa?
Birbirinize güvenin.
Yok ben obez değilim kanka, rahat durmuyorsunuz. Orospu karı gibisiniz, affedersiniz. Kusura bakmayın. Azıcık kapayın çenenizi oturun amına koyayım.
Yok, sıkıntı yok kanka, bak. Tamam o zaman susalım da bari oyunla ilgili info konuşacak sadece hadi.
Gidiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka ya. Info yok, bir şey yok amına koyayım.
Yapacak bir şey yok.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Geber. Yem çıktı.
Hamama doğru git.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka o
Cypher trollüyorsan söyle kanka.
En son sen öldün. Helal.
Kanka oradaki amacım seni kör etmek değil. Adamı gördüm, sen adama peekledin, öyle denk geldi.
Bu yarının son turu.
Bundan sonra gerek kalmayacak. Harca gitsin.
Yoru pingin mi var kanka? Yoru pingin mi var kanka? Oo sikerim kanka böyle takımı ya. Herkes herkese mute atmış. Trolleyeceğim anasını sikeceğim maçı ya. Oynayın amına koyayım.
Kanka siz mümkün mertebe orospu çocuğu musunuz peki?
Efendim kanka, duyamadım.
Siz mümkün mertebe orospu çocuğu musunuz?
Öyleyim kanka.
Annene bu lafları
Ben bir orospu çocuğuyum.
<laughs> Annene bu lafları dedirtiyorsun ya.
Arada ben de sikiyorum.
Kendi anneni mi sikiyorsun?
Aynen kanka.
Yazık lan sana.
Niye kanka? Harbi sarıyor ya.
Kalede var diye gol atmayacak mıyız kardeşim?
Fantezilerim var. Kanka kalede kaleci yok ya, babamı öldürdüm.
Babana mı? Yürü.
Senin için.
Var ya bak.
Dolduruyorum.
Bak şu Sky'ın dedikleri anasının babasının önüne gitse var ya.
Şerefsizlere bak amına koyayım.
Evlatlıktan reddetmezler, yüksek ihtimalle dayaktan komaya sokabilirler onları.
Harbi bu arada bak toksikleyerek böyle ilerleyemezsin. Rank kasamazsın, tamam mı?
Bana mı diyorsun toksikleyerek? Bana mı diyorsun? Sen bana diyorsun.
Hayatları ne anlamsız.
Toksik olmam. Dost ol.
Bari bana versinler.
Ben geri muteleyim o zaman sizi.
Sen niye konuşuyorsun ki zaten bunlarla?
Nasıl istersen kardeşim.
Belli bu normalde LoL oyuncusu.
Yoru kanka sen obez misin ya?
Yoksa kimse durduk yere kendi annesine küfür etmez. Kendi annemi bilmem ne yapıyorum demez kanka bunlar. Bak bu şu sesler anasının babasının önüne gitse utancından anasının amına geri girecekler, hala konuşuyorlar ya.
Yoru bu arada dediğin laflar çok ağır. Anlıyor musun? Çok ağır.
Kapat çeneni.
Çok ağır.
Kapat çeneni. Yürü dikkat et pompa
Cypher'a bak hamam dönmüş.
Başka yok mu?
Adamı iyi vurdum ha.
Bir düşman kaldı.
Solunda.
Tek tabanca.
Ay. Ay.
Kendimi üstün görmüyorum.
Orospu çocuğu iyi.
Üstün.
Böyle azarsın işte. Böyle. Böyle aynen böyle. Aynen böyle.
Gidecekler.
Sen benim bekliyorsun. Sen benim ölmemi bekliyorsun. Sen benim silah mı alacaksın ha? Öyle mi olmuş? Uy.
Ya kanka böyle orospu çocuklara nasıl denk geliyoruz ya? Ha valla anlamıyorum kanka. Kanka ben boşuna demiyorum Valorant'ın en şanssız oyuncusuyum diye.
Bro.
Geberdi.
Cypher.
Ha canım.
Anladın mı şimdi bu yorunun nasıl orospu çocuğu olduğunu? Bak nasıl sattı seni.
Umurumda değil amına.
Bak gördüm bak. İşte hayat böyle, anladın mı? Hayat böyle.
Yok kanka ben de uğraşmayacağım.
Bunlardan ders çıkartın abi. Hayat böyle çünkü.
Ben de uğraşmayacağım kanka.
Arkadaşlarına bile güvenmeyeceksin bu hayatta, anladın mı?
Tamam.
Benim vandalım var altında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sky götünü mü siktiriyorsun lan hamamda? Elbow elbow. Bekle Sky, bekle, hemen atma. Yapıştır.
Bir düşman kaldı.
Kazandık ki zaten.
Saldıranlar kazandı.
Hadi siktirin git orospu çocukları.
Dünya bir daha sona erecek gibi olursa bana da haber verin.
Harbiden. Hadi. Siktir.